Biraz daha çıkartabilir.
Şuradan sektirip oldu mu lan?
<laughs>
Oo, yalnız. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekiyorum. Yanımda Cem abim var.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Bir önceki Rocket League videosuna çok ilgi geldi. İnşallah bakalım bu videoda ilgi gelir. E, ilgi geldi fakat e, beğeni ve abone biraz az. E, hani o videonun izlenmesine göre az geldi bana. Biraz daha, yani çok sürenizi almaz. Bir like, bir abone, bu kadar. Kamera alacağız Ahmet'e bir tane. Ee, Covid zamanları olduğu için biraz sıkıntılı dönemler. O yüzden kamera alamıyorum maalesef. Yani destek olursanız çok sevinirim. Destek olmada yani bir abone olacaksınız, bir de like atacaksınız, bu kadar. Sadece bir iki tuş. beş saniyenizi almaz ikisi. Evet Ahmetciğim, bu el ben şimdi seni paramparça yapacağım. Buna hazır mısın canım? Hayır. Ya.
Yani Cem abim do- söylediği dop doğru yani arkadaşlar. beş saniyenizi bile almaz yani o. Hemen
Ahmetciğim, like abone işini geçtik yavrum. Artık oyuna bakalım, tamam?
tamam, şimdi bittin ki sen. Bittin. Danke olacaksın.
Zaten zaten bir tane bedava gol attın.
Danke olacaksın. Cem abi danke danke.
Heh! Bir, bir anda bağırıyorum ya, Ahmet nasıl korkuyor biliyor musunuz?
<laughs>
Heh!
Hazır mıyız? One,
Oğlum topu var ya, öyle bir sektirdim ki.
two, three,
Ya oğlum.
start.
Hayır!
<laughs> Start. <laughs> Start.
Ahmet yine bedava gol özel güçleri.
<laughs> Ya bir git ya.
Evet, evet.
Bir git ya. Bir git.
Harika, şans.
Bir git.
Büyük şans.
Bu arada arkadaşlar lütfen bir beğeni yani. Size sabahtan beri video çekmeye çalışıyoruz. Enerjimiz çöp oldu. O yüzden yani şey yapmayın. Enerjiniz çok yok. Size video çekmeye çalışıyoruz.
Hayır. Onu atamazsan yedin Ahmetciğim. Evet, yedin.
Hayır ya.
<laughs> Yani sabahtan beri size video çıkartmaya çalışıyoruz lütfen.
Ya çekil şuradan da atayım ya.
Emek <laughs>
Sus ya.
Emek var lütfen.
Heh.
Emeğe saygı, bir like atıp bir de abone olacaksınız. Bundan basit bir şey yok. Yorum yaparsanız sevinirim. İsterseniz yapmayın. Yorum yaparsanız bizi üst sıraları biraz daha çıkartabilir.
Şuradan sektirip oldu mu lan?
<laughs>
Oo ya. <laughs> Ahmet bunu izlemen gerekiyor. Gerçekten çok iyi gol attım. Bak oradan sektirdim, kendime pas verdim, anladın mı?
Evet.
İnanılmaz. Dört. Aa benim araba ya, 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 yan döndü.
<laughs> Yamuldu. Yamuldu. Araba yamuldu. Yandı. Ben şöyle bir <laughs> yer değişikliği yapayım.
Oğlum ne yaptın? Kafam karıştı.
<laughs> Hayır.
Ahmetciğim iki iki oldu yavrum. Biraz trollüyor musun yoksa? Hadi geç. Lag girdi, ping girdi, saldım maldım, bunları geç Ahmet. Şimdi ben sen...
Saldım.
Nasıl yani saldım?
Evet. Çünkü şu an karnım aç.
Ha evet, biraz kokusu geldi, doğru diyorsun.
<laughs> Ya bir git ya.
Biraz koktu. Belki arkadaşları bile gitmiş olabilir yani. O kadar kötü koktu. Şimdi geliyorum sana doğru. Hay be, hay be.
<laughs>
Kafam karıştı. Benim kale nerede? Nerede benim kale? Ben kendi kaleme attım.
Yes mi? İşte bu bu. Bu ne? Takım çalışması nedir? Kendi başıma, kendi başıma, <laughs> kendi başıma.
Nasıl ya? Oğlum. Kafam, kafam çok karıştı Ahmet.
<laughs> Benim kalem nerede? Çık git.
Lan boş kaleye atamıyorsun.
<laughs>
Boş kaleye atamıyorsun. Kendi kaleme atmasan nasıl yeneceksin acaba?
Oha! Aha dondurdu.
Lan.
Ya bu nedir ya?
Lan kurtarmak için her şeyi yaptım. Çekil.
<laughs>
Bunu gol ata. Ah shit. Geliyorum oraya. Oh my god.
Allah'ım.
Özel güç ne var sende? Daha gelmemiş ki. Hop. Buraya gel, buraya. Hayır.
<laughs>
Ben bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum.
Cevabı lütfen ağlamazsan sevinirim.
dört iki mi? Oğlum ne ara dört iki oldu ya?
<laughs> Ha, boost'u basmayı unuttum.
Allah Allah.
Değil mi? Boost'a daha önceden basarsan daha iyi oluyor.
Hayır.
<laughs>
Hayır! Çıkardım. Çıkardım gol. Aha, gol sen yedin.
Ne? Hayır!
Ahmet bunu kurtarma imkanın yok oğlum. Böyle bir gol daha önce gördün mü peki sen? Bak. Bak oğlum bak.
Sana o kadar yardım etmişim ki. Kendime şu an diyorum ki neyse boş.
Hop. Evet, bir gol daha geliyor. dört dörde doğru ilerleyeceğiz. Evet.
<laughs> beş dört üçe doğru mu gidiyoruz Cem abi yoksa?
Aha, Sünger Bob.
Ne yani bizde de var kardeşim.
Gel gel. Oğlum ne oldu öyle?
<laughs>
Top sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Arada kaldım. Atma, atma, overtime olsun.
Hop.
Atma. Aha. Sünger Bob is here.
Yok artık. O kadar da yani değil.
Evet, evet çok. Evet, çok erken bastım. Biraz gaza geldim.
<laughs> Gaza geldik. Ben de mi varım içinde?
Lan!
<laughs>
Oğlum ben araba bozma geldi zannettim ya. Aha.
Bakmadan.
Aha! Ya nasıl değil?
<laughs>
Gel buraya.
Al onu.
Oğlum top nereye gidiyor?
<laughs>
Ahmet overtime olması gerekiyor.
Overtime olmayacak. Olmayacak.
Hayır.
<laughs>
Sünger Bob hadi. Ya of. Tüm şanslar tükendi. Bittik. Bittik.
Yes.
Ben oynamıyorum bir daha.
<laughs>
Falan. Yine yenildim.
Neyse arkadaşlar, o da bunu geçelim de. Sizi seviyorum. Video like atarsanız inanılmaz fazla sevinirim. Kanal kanalıma abone olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkürler.
Görüşürüz.